Hatim duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an ve edkhilna cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâ dünya ve azâbil âhire bi hurmetil Kur'an verham cemî'i ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya garina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ilel cenneti rafiqa ve minen nari sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delila ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ya kerim. Allahümme tahhir kulubena ve estur uyubena ve şfi merdana ve qdi duyunena ve beyyid vücuhena ve erfa' derecatina ve erham âbâna ve gfir ümmehatina ve eslih dinena ve dünyana ve şeddid şemle a'dana ve ihfaz ehlena ve emvalena ve biladena min cemi'il afati vel emradi vel belaya. Ey merhametlilerin en merhametlisi, ey tevbeleri kabul eden ve dualara cevap veren Rabbimiz, sana yöneldik. Efendimiz'i şefaatçi yapıyor, ellerimizi onun mübarek ellerinin altında tutuyor ve istediklerimizi böylece istiyoruz. Ey Rabbimiz, ettiklerimize binlerce tevbeler olsun.
Günahımız çoktur ama senin rahmetin de her şeyi aşkındır. Her şeyi kuşatmıştır. Rahmetin gazabını geçmiştir. Bize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Allah'ım, okuduğumuz ve tilavet ettiğimiz Kur'an'ın sevabını ve nurunu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna ulaştır ve onun kardeşleri olan tüm peygamberlerin ruhlarına ulaştır ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ehlinin, çocuklarının, hanımlarının, ashabının, tabiinin ve bütün zürriyetinin ruhlarına ulaştır ya Rabbi. Hayatta olan veya vefat etmiş olan babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, hizmet-i Kur'aniye'de dairelerinde olup şu ana kadar vefat etmiş tüm büyüklerimizin, üzerimizde hakkı olan herkesin ve Müslüman olan bütün kadın ve erkeğin ruhlarına ulaştır ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i okuya okuya, anlata anlata bugünlere kadar ulaştıran bütün mümin ve müminatın da ruhlarını hediye eyledik. Sen ulaştır, vasıl eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bazı yüzlerin ağarıp, bazı yüzlerin kararacağı günde bizi yüzleri ak, gönülleri pak olan, sevgili Resulünün bayrağı altında toplanan mes'ud insanlar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Onun yanında cennete girmeyi, senin mübarek cemalini görmeyi, senin dostlarınla komşu olmayı ve en büyük makam olan rızana ulaşmayı ve hatta kulum ben senden razıyım muhatabını işitmeyi sen bizleri nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Bütün hayırlar, iyilikler senin elindedir. Sen her şeye kadirsin, sen lütfedersin. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ver ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizim ve çocuklarımızın kalplerimize İslam nurunu, Kur'an hidayetini bahşeyle. Bütün soyumuzu İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Hepimizi Müslüman olarak yaşat. Bizi dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştır, nail eyle ya Rabbi.
Ey Rabbimiz! Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamberimizin yüzü suyu hürmetine, Müslümanların kalplerindeki her türlü ayrılık tohumlarını gider ya Rabbi. Bizi ashab-ı kiram gibi birbirine dost ve birbiri için yaşayan insanlar eyle ya Rabbi. Bir araya gelip ayrılırken Asır suresini okuyacak kadar samimi olan Müslümanlardan eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizi, büyüklerimizi, ana babamızı, Kur'an ve iman hizmetinde çalışan bütün kardeşlerimizi, eşlerimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, dedelerimizi, ninelerimizi, mümin dostlarımızı iyi kullarıyla birlikte cennetine koyuver ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Nesillerimize inayet eyle, onların imdadına koşmayı bize nasip eyle. Kalbi, gönlü kırıkların, ihtiyaç sahiplerinin imdadına koşmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizleri birbirimize sevdir ve insanca yaşamayı nasip eyle. Kalplerimizi, ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Sana dua dua yalvaran, sana karşı saygıyla dopdolu olan ve senin yoluna yönelen kalpler istiyoruz. Nefislerimize takva bahşeyle ya Rabbi. Nefis ve şeytan düşmanından bizleri kurtar ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Hatalarımızı kar ve dolu suyu ile yıka. Kalplerimizi günahlardan beyaz elbisenin kirden temizlendiği gibi temizle ve bizimle günahlarımızın arasını doğu ile batının arasını ayırdığın gibi ayır ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Senden dünya ve ahirette afiyet ve bizden şerri, kötülüğü uzaklaştırmanı dileriz. Alemi İslam'ı ve bütün insanlığı arızi ve semavi afetlerden koru ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, yangınlardan, depremlerden, su baskınlarından, trafik kazalarından, her türlü bulaşıcı hastalıklardan sen koru, sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Gücümüzün zayıflığını, çaremizin azlığını ve insanlarca önemsenmeyişimizi sana şikayet ediyoruz. Bizi kendi gözümüzde küçük fakat insanların gözünde büyük eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Senden rahmetini bize ulaştıracak şeyleri, gerçekleşmesi muhakkak olan mağfiretini, her türlü günahtan korunmayı, her türlü iyiliği kazanmayı, cennet ve cemalinle şereflenmeyi ve cehennemden kurtuluşu diliyoruz. Nasip eyle ya Rabbi.
Ey Rabbimiz! Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz günahlarımızı affet. Öyle ki günahlarımızın büyüğünü küçüğünü, bilerek bilmeyerek, gizli açık, her ne kadar günah işlediysek onları affeyle ya Rabbi. Senden işimizde başarı istiyor, nefislerimizin kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Bize yardım eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Ciddiyetimizi, şakamızı, zulmümüzü ve haksızlıklarımızı, hatamızı, kastımızı mağfiret buyur. İtiraf ediyoruz ki bu kusurların hepsi bize vardır. İhsan ettiğin nimetlerin bereketinden bizi mahrum etme. Mahrum ettiklerinle de imtihan etme ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Her işimizde esas olması itibariyle dinimizi ıslah eyle. İçinde geçimimiz olan dünyayı ıslah buyur. Döneceğimiz yer olan ahiretimizi ıslah eyle. Hayatı her türlü Hayatı her türlü hayırları artırmamıza vesile kıl. Ölümü de her türlü şerlerden kurtulup rahat etmemize vesile yap ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizi seni çok zikreden, senden çok korkan, sana çok şükreden, sana çok itaat eden, sana karşı içi saygı ve huşu ile dopdolu olan, dua dua yalvaran ve durmadan sana teveccüh eden, sana yönelen kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, sana güzelce ibadet etmeyi istiyor. Senden doğru yolda azim ve sadık diller, salim kalpler dileniyoruz. Dillerimizdeki düğümleri çöz, onları güçlendir ve istikamet ver ya Rabbi. İçimizdeki kinleri, nefretleri ve hasetleri, kötü hastalıkları sök at ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Senden hayırlı işler yapmayı, kötülükleri terk etmeyi, hatta kötülüklerden, günahlardan, yılandan, çıyandan kaçar gibi kaçmayı, fakirleri sevmeyi, bizi bağışlamanı, bize merhamet etmeni ve insanların fitnesini murat buyurduğunda fitnelere düşmeden bizi vefat ettirmeni dileriz ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Senden senin sevmeni, senin sevdiklerinin sevgisini ve bizi senin sevgine ulaştıracak amellerin sevgisini dileriz. Senden tertemiz bir hayat, dosdoğru güzel bir ölüm, rezil etmeyen ve ayıpların sayılıp dökülmediği bir dönüş istiyoruz. Ey Rabbimiz! Senden hidayet, takva, afiyet ve zenginlik istiyoruz. Maddi ve manevi zenginlik istiyoruz. Bize talihsiz ve nankör olmayan, şirkten arınmış, tertemiz kalpler lütfeyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bize senin korkundan öyle bir pay ver ki, bu sana karşı işlenecek günahlarla bizim aramızda bir engel olsun. İtaatinden öyle bir nasip ver ki, o bizi cennetine ulaştırsın. Sana kesin imandan öyle bir pay lütfet ki, dünyevi musibetlere tahammül kolaylaşsın. Güçlü bir iman ver ya Rabbi.
Ey Rabbimiz, sağ olduğumuz müddetçe kulaklarımızdan, gözlerimizden, kuvvetimizden istifade etmemizi nasip eyle. Aynı şeyi bizden sonra gelecek olan neslimize de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu mukaddes iman Kur'an davasına, Kur'an ve sünnetine, bu davanın müntesiplerine, taraftarlarına sen affeyle ya Rabbi. Kim İslam, Kur'an için çalışıyorsa, kim güzel ahlakın yayılması için çalışıyorsa, kim sevgili Peygamber Efendimizin bırakmış olduğu Kur'an ve sünnet emanetini sonraki nesillere ulaştırmak için çalışıyorsa, onların önlerini aç ya Rabbi, yardım eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bütün günahlarımızı, küçüğünü büyüğünü, evvelini ahirini, açığını gizlisini bağışla. Bize merhamet et, kırığımızı döküğümüzü sar ve bizi yücelt ya Rabbi. Kusurlarımızı affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etme anına kadar bizi emanetinde emin kıl. Bizleri cennet ve cemalinle şereflendir ya Rabbi. Ya Rabbi, hasta kullarımıza acil şifalar ver ya Rabbi. Dertli kullarımıza devalar ver ya Rabbi. Evlenmek isteyen kardeşlerimizi hayırlı nasipler çıkar. Çocuğu olmayanlara hayırlı, sağlıklı evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hatim okunmasına vesile olan bu kardeşimizi sen bütün günahlarını affeyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz hatmin sevabından da ona ulaştır ya Rabbi. Kabir azapları varsa kaldır, ahiret hayatlarını pür nur eyle ya Rabbi. Ve şu anda uzak yakın demeyip de gelen ve şu anda amin diyen bu kardeşlerimizin de ahirete irtikal etmiş anne baba, evlat ve hısım ve akrabalar varsa onların da ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Bir Fatiha okuyalım inşallah.